<laughs> Hello.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Ne yapacağız? Bunu izleyeceğim. Selam.
Merhaba.
<laughs> Ben girici yaptım.
Yine ben.
<laughs>
Yine ben.
Ay. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Ben Cennet Mahallesi. <laughs>
O soruyu silmedin inşallah.
Hangisi?
En sevdiğim şey dizi diye.
Aa, yok biliyorum dedin onu. <laughs>
Ya pislik yapma.
Yabancı sordum.
Ben nereden bileyim yabancı?
Bilirsin anam, bilirsin ya.
Bilemem.
Şimdi ben hemen sınava hazırlanacak öğrenci gibi.
Ha. Hı.
Şimdi sorulara geçeceğiz. Hangimiz daha başlayacak? Gel taş kağıt makas yapalım.
Yapalım. Kaç yapan kazanır?
3 mü 1 mi?
Bir olsun.
Tamam.
Aa, yani sen başlıyorsun.
Ben soruyorum.
Evet.
Evet, sorularımı açayım. Tamam, soruyorum. En sevdiğim tatlı.
Sen de yazacaksın biliyorsun değil mi?
Tamam.
Aklıma bir tane geliyor ama. Aslında iki tane geliyor.
Gördün değil mi?
Hayır, ikincisini de yazsam.
Hayır. Bir tanesini kabul.
Aklımdaki diye altına yazayım mı? Sonradan şey olmasın.
Hayır.
Yazacağım bana ne? Hı. Gösteriyorum. Kameraya göstereceğiz değil mi?
Göster.
Trileçe.
Evet.
Gerçekten. En nefret ettiğim tatlı.
İkincisi de waffle.
İkincisine de cheesecake yazmıştım. Püh.
Bunun arkasına yazacağım.
Yani sıfırım.
Bu doğru. Sor. Allah'ım çok korkuyorum. Arkadaşımı tanıyor muyum acaba?
En sevdiğim Türk dizi.
Bak şimdi.
Yeni.
Şu an vizyonda.
Şu an evet.
Vizyonda.
Evet.
Kanal.
Onu söyleme. Bakma.
Biraz düşünebilir miyim?
Düşün. 10, 9, 8, 7.
<laughs> Abartma.
At bir tane. 6, 5.
Bilmiyorum ki. Bir dakika, şovda bir tane vardı. Hani polis evlendiler falan filan. Adı neydi onun? Ben bu dünya... Yok, o değildi. Bir küçük gün ışığı diyeceğim. <laughs> Onu seviyorum.
Diziyi bilmiyorum bile.
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını.
Üf. Bir küçük gün ışığı. Tek onu biliyorum çünkü.
Öyle bir dizi mi varmış?
Tek onu biliyorum. Yalnız bunları bir daha kullanmak zorunda kalacaksın. 10 tane kestik.
Aa doğru. Pardon.
Şimdi ben soracağım. Evet. Açacağım tabii.
0-0'ız.
En çok olmasını istediğim eşyam.
Marka belirtmek gerekiyor mu? Şimdi atma bak, doğrusunu söyle.
Valla doğru.
Telefon.
Araba. <laughs>
Araba mı? Ya hayır ya.
Konuşmuştuk hatta bunu. <laughs> Önce arabanı al sonra telefonunu alırsın demiştim sana. Hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs>
0. Tamam, devam et.
Sor.
Ha, ben ne diyorum?
Sen sor. Hiç yüz.
En nefret ettiğim il.
Nerelilerdi? <laughs> Vallahi yemin ederim görmedim.
Gördün mü? <laughs> Bunu da bilmezsen oha diyeceğim.
Ya nerelilerdi onlar ya?
Göster.
Ya ben biliyorum onların nereli olduğunu.
Göster. Göster. <laughs>
Bartın diye hatırlıyorum.
Evet. Sonunda. <laughs>
Ben bir sen sıfır.
Linç yemeyiz inşallah.
<laughs>
<laughs>
Ha, ben soracağım. Dur bakayım. Ay.
Dur bari puanını yazayım.
En sevdiğim yabancı film. Ama böyle izlerken ağlıyorum.
Şimdi ben nereden bileyim onu?
Hatta çok üzülmüştüm. Çok da çok para gitmiş buna zamanında.
Bilmem ki, birazcık daha söyle. Ben doğrusu dizinin adını da bilmiyorumdur kesin, filmin.
Dizi değil film.
Her neyse.
Bir devrin aşkını anlatıyor.
Neydi ya?
Tamam, denizde geçiyor.
Tamam, onu anladım zaten. Ha, tamam.
Yani bu da
Anlamıştım o denizde geçiyor demeden önce de zaten.
neymiş? Evet, doğru. <laughs> Yani bu kadar iyi bir arkadaş.
Sonunda. Sonunda. Yalnız dediğim gibi ben denizde olduğunu anladım zaten. Senin demene gerek yoktu.
İyi tamam.
Soruyorum. Hayatımda en çok pişman olduğum şey nedir?
Şimdi bir şey mi?
Ondan pişman değilim demiştin ya. Sadece
O kadar uzun ne yazdın lan?
açıklıyorum. Ne?
Şans vermek.
Ben de kendine değil başkasına odaklanmak dedim. Ben bence daha doğruyum.
Hayır ama bunu yazdım. Bana ne, sayılmaz. Hadi o da olabilir ama sayılmaz.
Ama doğru. Doğru.
O da olabilir. Ama bu sıfır.
Tamam. Sıfır mı? Ya şey daha.
Evet, sıfırsın. <laughs>
Üf ya.
Ah. Oturamadım ya.
En sevdiğim kıyafet türü. En sevdiğim kıyafet türü.
Tamam. Gösteriyorum.
Göster.
Şort tulum. Crop mu? Aa, ben bunu da seviyorsun ama değil mi?
Evet, onu da severim.
Yalan söyledin.
Yemin ederim.
<laughs> Yalan söyledin.
<laughs>
<laughs> Bana ne?
Demek ki daha mantıklı. Hayır. Kabul etmiyorum. Tamam. Sen sor.
En sevdiğim renk. Göster.
Trabzon mavisi. <laughs> Denizlerin mavisi değil.
Turuncu. <laughs> Ne alaka Allah aşkına? Ne alaka? Ne çok tanıyormuşsun beni Beyza.
Ya ikimiz de aynıyız. Şimdi şey yapma. Ama bak biz başkalarını konuşmaktan kendimizi konuşamıyoruz.
Evet ya, biz hep dedikodu yapıyoruz.
Evet. <laughs> İlk aşkım kimdi? İsim vermeyebilirsin ama anlatabilirsin oraya.
Kanka anlatsam bile hatırlamıyorum ki bir şey. Senin ilk aşkın kim? Kesin öğretmenin falandır. <laughs> Sen büyük mü?
Hayır. Sor.
Burasını tutlarsın. Dur. Ama ben tanıyor muyum?
Evet okulda.
Okuldan bir kişiyi sevdin sen.
Benim gönlüm o kadar geniş ki <laughs> zamanında.
Bir dakika ya. İlk aşkım bu. Bunu yazmazsan çüş derim yani sana.
Ama şey, ismini yazma.
<laughs> Yazdım.
Hayır, ismini yazma, şeyi yaz. Başka bir şey yaz. Bir özelliği daha vardı.
3, 2, 1.
Ne yazdın? İlk sıra arkadaşın. Kanarya, soyadı Ü.
Evet, evet.
Doğru değil mi?
Evet.
<laughs> Güzel bir açıklama oldu. <laughs> Bir.
İyi, ama ilk sıra arkadaşımdı değil mi? O hatırladığım kadarıyla. Benim hafızam çok kötü de.
Onu hatırlamıyorum.
Sor anam sor.
Şu an hayatımda satın almak için uğraştığım şey ne? Neyden dolayı işe girmek istiyorum ben? Ne almak istiyorum?
Yani bir şey için girmiştin, onu aldın. İkincisini mi söylemem gerekiyor?
Evet.
Araba.
Bildim.
İkimizin de şeyden en çok sevdiği arabada dolaşmak, <laughs> yüksek sesle müzik.
Vallahi bayılıyorum ya.
Hayallerine kavuşturacağım seni. <laughs> Bir gün.
Doğrusu hayalim ondan sebep değil, biraz inat ama. <laughs>
Sor.
Sen soruyorsun.
Ben soruyorum. En korktuğum şey. Şey düşünme.
Hı.
Kişisel anlamda bir şey düşünme ama. Bu kadar uzun ne yazdım acaba? Ne? Yakın birini kaybetmek. Evet o da var. O da var. Hatta beni daha iyi tanıyorsun.
Bu ne? Ne yazıyor orada?
Karanlıktan çok korkuyorum.
Bu daha çok şimdi.
Evet o daha çok ama ben bunu yazdım.
Böyle saçmalık mı olur ya?
Biz bence kendimizi tanımıyoruz.
Soruyorum.
Sor anam.
Hayalimdeki tatil yapmak istediğim yer.
Yurt dışı. Tatil.
Evet. Bak tatil, görmek istediğim yer demiyorum. Tatil diyorum. Görmek istediğim yeri de herkes bilir.
Deniz, kum, güneş. Yani şey de onu söyle.
Bunun sohbetini seninle çok kez ettik.
Tamam işte ama o görmek istediğin yer. İki tane var.
Tamam.
Güzel olanı.
Biri hayran oldu. Biri...
Tatil.
Evet.
Tamam mı? Göstereyim mi?
Doğru.
Tamam Paris.
Evet.
<laughs> Ben yeniyorum.
<laughs> Dur da yeni başladık.
Ben daha iyi bir arkadaşımı kabul ettim.
Dur.
<laughs>
Ama bunları yeni konuştuğumuz için bildin yani.
Ya hadi be.
Ben seni bir sonraki soruda göreceğim.
En, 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 en sevdiğim şehir. Türkiye'de.
Memleketin falan mı?
Hayır.
O benim ilk az önce o sorunu gördüğümde dediğim yer bence doğru, sen attın.
Hangisi? Ha, yok.
Orayı seviyordun sen ya.
Tamam seviyorum da. Yani o da bir memleket sonuçta ama en sevdiğim. Ama bakarsan iki şehir haricinde çok seviyorum.
Gittin mi buraya sen?
Her yeri.
Gittin mi buraya? Sen çok yere gittin ki. Gelmiyor aklıma. Atayım bari.
Öyle deniz, kum, güneş, yaz aşkı. Böyle şeyler düşün.
Attım bir tane.
Ne?
Antalya mı yazdın? Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Manisa yazdın. Şunu ters çevir, gördükçe sinirlerim <laughs> bozuluyor.
Bartın.
En sevdiğim rapçi. Biliyor musun? Ha, bildi. <laughs> Bilmezsin diye düşündüm.
Geçen konuştuk bunu.
Aşk Tom ya.
Ana kış geldi.
Sen öyle sorular sormuşsun ki.
Ben mi soruyorum?
Evet.
En sevdiğim hadi yabancıyı sormayayım, Türk'ü sorayım. Aktör.
Onu da bilmiyorum ki. Neyse dur. Bir tane aklıma. Az önce konuştuğumuz mu yoksa? Hatırlıyor musun ne konuştuğumuzu az önce?
Aktör erkek.
Ne zaman ayrıldıklarını şey yapmıştın. Onun bir sonraki sevgilisi.
Ha, aktör.
Aktör neyi kapsıyordu tam olarak? Rezil ediyorsun beni şu an.
Yani film veya <laughs>
<laughs> Rezil ediyorsun şu an.
dizi yıldızı.
Budur herhalde ya.
Yani şey zamanında böyle çok erkeksi tavırları vardı bir dizisinde.
Hiç konuşmadık ki.
Şu an evlendi barklandı.
Ben nereden bileyim bunu? Hiç konuşmadık.
Şu an evlendi barklandı.
Bir sürü evlenen var. Özçivit mi?
Değil. Ha?
Kesin bilmediğim biridir ha.
Ya çok bilinen birisi ya.
Ya o ilk düşündüğünden mi bahsediyorsun acaba? Yazayım da.
Hayır.
Aktör de değildir yani bu.
Kim? Üf, hayır, Kıvanç.
Ha.
Tatlı Tuğ. Tatlı Tuğ'undan. Sor bakayım. Yabancı da Leonardo DiCaprio.
O ne ya?
Titanic'teki adam.
<laughs> Nereden bileceğim ben onu? Sanki filmini izledim de o kaldı. Şimdi benim bu sorduğumu sen direkt bileceksin. Ben sana o kadar kolay sorular sordum ki ikisini de bilirsin.
<laughs> Zor düşün. Tamam, bir tanesini zorlaştır.
Nasıl şimdi düşüneyim ki hemen?
Durduralım.
Geri geldik.
Ama bu böyle olmaz. Ben de bir tane kolay soru sordum.
Bana ne ya? Ben hepsini kolay sordum zaten. Değiştirme, döverim seni. <laughs> Ben soruyordum değil mi? En çok görüştüğüm arkadaşım.
Değil. <laughs> Ben değil. Hatta demiştin kapıyı iniyorum her akşam diye. Adı neydi? Adını bilmiyorum ama kızı biliyorum. Sinem.
Ya hayır ya.
<laughs>
<laughs>
Oraya bir tane daha çizik atar mısın yavrum?
Çığlık.
<laughs> Çizik at oraya.
Çığlık atarım. <laughs> Yalnız benim zaten yenmem imkansızlaştı artık.
İmdu.
Neyse. Yaz.
İki tane sorum kaldı.
Benim de.
Benim neye alerjim var?
Senin alerjin mi var?
Evet.
Ben hiçbir şeyini bilmiyormuşum kızım senin.
Üzülme, öğreneceksin işte sen de yavaş.
Bana.
Üç tane şey alerjim var benim.
Ne? <laughs> Bir çizik daha.
Sanki yendin beni şey.
Olabilir.
Hadi devam et.
<laughs>
Sinir oldum sana.
Kimden nefret ediyorum? Senden.
Kim?
Yaz. Tahminini.
Bilmiyorum. Kimden nefret ettiğini.
Ne yazdın oraya?
Kapçuk ağızlı kız vardı ya. <laughs>
<laughs> Benimkine bak. Orta parmak yaptım.
TT ne?
<laughs> Geri zekalı. Nasıl unutursun onu? Yani bu kadar kolay bir soruyu nasıl atladın bilmiyorum.
Oha. Evet, ben bir malım.
Bunu <laughs> taksiciye sorsam taksici bile bilir.
<laughs> Gerçekten bilir bu arada.
<laughs>
Taksiciye de söylemişliği var. <clears throat> Sor.
Sen soruyorsun.
Ben soruyorum. Hangi dans türünü daha çok seviyorum?
Neydi o dans türünün adı ya?
Belli olmuyor mu? <laughs> Cennet Mahallesi. <laughs> İçimde bir çingen var.
Şimdi son soruma hazır mısın?
Hazırım yavrum. Ya bitiyor. Bir tane daha.
Saçımı ilk hangi renge boyadım? Nasıl soru? Ben buldum. <laughs>
Açıcı yaptığın sayılıyor mu? Açıcı yaptın çünkü.
Ben normal açıcıyla hiçbir zaman boyamadım.
Yaptın. Papatya suyuyla yaptın.
Hayır, o ilk değildi.
Ama yaptın.
Yaptım da ben ilkini soruyorum sana. İlk hangi renge boyadım diyorum. Onu ben çok sonradan yaptım.
Ne, ilk okul zamanlarında yapmıştın değil mi? Boyamıştın.
İlkokul zamanı.
Tamam.
Hasta gibi duruyorum ben ya. <laughs>
Bana mı?
Evet. Doğru. Doğru.
<laughs>
Bir dakika, kaç kaç oldu?
Ben sayamıyorum artık.
6'ya 3 yendim.
Yendin mi?
<laughs>
<laughs> Ben yendim.
Ama ben kolay sorular sorduğum için bildim.
Ya ne alaka?
Ya Titanic'e kadar nasıl sorarsın? Ben nereden bileyim senin izlediğin diziyi?
En sevdiğim film.
Bir de yabancı, hadi Türk olsa atarım bir şeyler.
Türk'te en sevdiğim dizi Cennet Mahallesi.
Onu biliyordum işte.
Onu soramazdım biliyorsun çünkü 2 dakika önce konuştuk onu. Ve ben de yabancı.
Hayır. <laughs>
<laughs> Ben de yabancı oldum.
Soru.
Hı. Seni sildim telefon defterinden. Adının üstüne hep karaladım.
<laughs>
<laughs> Kusarsın kız.
Kusarım.
Güzel oldu bence, değil mi? Ben çok eğlendim ve arkadaşımı daha iyi tanıyorum. Neymiş demek ki ben daha iyi bir arkadaşmışım.
Ben de çok eğlendim. <laughs> Hayır. Sen yalancı bir arkadaşsın.
Tamam, bir kere de bundan sonra şey yapalım. Aynı soruları soralım, kim bilecek bakalım.
Ne? Hepsini bilirim ki. Benim ezberim çok iyi, bilmiyor musun sen?
Hayır, aynı soru değil yani. İkimiz de bir sorular belirleyelim 10 tane. İkimiz de aynı cevabı verelim. Sen benimkileri ver, ben seninkileri vereyim.
O nasıl bir anlam ya?
Ya mesela en sevdiğim renk.
E,
Ortaya bir tane soru olacak. Sen benimkini yazacaksın, ben seninkini yazacağım.
tamam. Daha mantıklı. Biz niye ilk başta öyle yapmadık ki?
<laughs> Hey, görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere.